Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rally Fury'nin part ikisi ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu video çok izlenmiş. Bir de çok like geldi. on üç like geldi. Ben on like istemiştim. Siz on üç like attınız. Bunun için çok teşekkür ederim. Lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçelim arkadaşlar. Oyunun müziğinin sesini kıstım. Antrenman modunda başlayayım arkadaşlar. Başlıyoruz. Egzoz sesini fazla açmayacağım arkadaşlar. Sesim gelmiyor o zaman. Aa. Durun arkadaşlar, kamerayı düzeltip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Kamera biraz yamuk duruyordu. Kameraya tutuyorum. Direksiyon setiyle oynuyorum arkadaşlar yine ben bunu. Oyunun sesini biraz kıstım arkadaşlar, sesim iyi gelsin size diye. Direksiyon setini biraz düzelttim arkadaşlar. Böyle e, biraz değişiklik yaptım. Şimdi daha iyi dönüyor arkadaşlar direksiyon. L F S videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoma on, on like gelmesi yeterli arkadaşlar. Size bırakıyorum like, size bırakıyorum arkadaşlar like'ları. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Benim için fark etmez yani. Ama on like'a ulaşsın yani arkadaşlar. dokuz like gelse de olur. Sıkıntı olmaz. Bugünkü videomuz arkadaşlar iki buçuk dakikalık olacak. Part iki. Rally Fury Part iki. Bu videodan daha bölümler isterseniz arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar bazı videolarda yorumlar kapanıyor. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz diyorum ama belki bunda da yorumlar kapanabilir. Ama inşallah kapanmaz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonlarına doğru gelelim. Belki L F S videosu gelebilir arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.